Bir kalbi, bir ömrü, bir hayali ne kolay zindana atar şu üç kelime. El alem ne der? İnsanoğlu nice hayırdan, güzel niyetten yalnızca bir cümleyle vazgeçti. Oysa asıl soru Allah ne derdi? Peygamber ne söylerdi? Bunlar hiç sorulmazdı. Zira toplumun terazisinde Allah'ın rızası değil, insanların rızası tartıldı. Hazreti İbrahim elinde balta ile yalnızca putları kırmadı. Kabe'nin gölgesinde duran taş yığınlarını devirdiği gibi el alem ne der putunu da parçaladı. Bugünün putları taştan değil, bakışlardan yapılmış. Herkesin gözünde başka bir hakikat, diline başka bir yalan sarılmış. İnsanlar yüzünü beğenmezse ne çıkar? Yeter ki Allah yüzünü secdede görsün. İnsanlar seni konuşmazsa ne olur? Melekler ismini semada övsün. Sırf el alem ne der diye iman etmedi Ebu Cehil. Bile bile peygamberin Resulullah olduğunu. Ve sadece Allah için iman etti Ebu Bekir. Kazandı en sevgilinin dostluğunu. Eller konuşsa, diller dönse, gözler yargılasa ne çıkar? Sen yalnızca Rabbinin rızasını ara. Zira el alemin gönlü bir gün sana döner, bir gün senden döner. Allah'ın kapısından ayrılmamak ki takvadaki hüner.